Hayır hocam, hayır. Benim aklım çıkacak hocam. Burada duruyor ama ben kendimi kaybedeceğim bunları duyunca. Çok kötü. Böyle de bu kadar da kötü işler olmaması lazım bu. Biz kafamızı kaldıracak halimiz kalmadı. Çok ayıp işler oluyor. Biz bir şey diyecek halimiz kalmadı hocam. İyice bizim düğür hasta oldu. Bulavı duyalı beri dolaştık aldık kalkamadı. E, o, oğlu dolaştı. Kocanın yanına gitti. Yiğitten kel olduk. Hani burada duruyorsun ya, ne hal durduğumu bildiğim yok. Hiç kendimden haberim yok. Tabii doğru değil hocam. Doğru mu olur böyle laflar? Ayıp değil mi? Bir ayıp diye bir şey var. Biz şeriat altında yaşıyoruz. E, nice biz şeriatımızı şey yapıyoruz. Şeriat altında bizim bu kadar ayıp işleri yapmamaları gerek. Yani bir düşünsen bak kendini kaybedeceksin, aklını kaybedeceksin. Biz bu laflara hep karşıyız hocam. Yani yapmamaları gerek bu lafları. He, on, o iyiden bir ayıp hocam. E benim kız bu kaldırıp da götürüp gidip de Mersin'e koymanın alemin içi onu da bilemedik. Biz yiğitten kel olduk hani burada. Aklımız fikrimiz gitti.
Ben Sarıgeçili Yörükler olarak, Yörükler Dernek Başkanı olarak son zamanlardaki yaşanan üzücü olaylardan dolayı bir açıklama yapma gereğinde bulundum. Evet, çok üzüldük. Hakikaten herkesi üzdü. Bir bizi değil ama bizi daha farklı üzdü. Hem Sarıgeçililer olarak hem Sarıgeçililer içerisinde yaşanan olay aynı soy ismi taşımamız dolayısıyla biz biraz daha üzüldük, fazla üzüldük. Ama burada bizi üzen bir şey daha var. E, şu anda yargıda, yargı sürecinde devam eden bir olay, sonucu belli değil. Daha herhangi bir sonuç duyulmadı. Bilmiyoruz. Net bir sonuca varmadan e, gerek sosyal medyada gerek bazı yayınlarda değişik değişik haberler yayılıyor. Bunlar Sarıgeçililere mal ediliyor. E, en azından e, Sarıgeçililere mal edilmesin diye düşünüyorum. Ve burada e, aile dahi olsa daha ortada tam netleşmiş bir şey suç olarak sonuca varılmadı. Hani benim e, buradan bizi dinleyenlerden ricam, sonuç açıklansın.
Net bir sonuca varılsın. Zaten adli süreç devam ediyor. İnşallah adalet bunu mutlaka sonucun ne olduğunu açıklayacaktır. Ona göre suçlanacaksa suçlarız. Aklanacaksa aklanır zaten. Hani bu konuda çok e, ön yargılı olmayalım diyorum. Buradan beni dinleyen, izleyen bütün herkese saygılar, sevgiler söylüyorum.
Hocam işte hani dediğin gibi işte bir yapacağımız yok.